Merhaba YouTube dinleyicisi. Bu videoda Ocak ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Vakit ayırıp dinleyecek olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Ocak ayında kitaplara pek fazla vakit ayıramadım ve iki kitap bitirebildim. Bahsetmek istediğim ilk kitap İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası adlı eseri. Kitap kusursuz. Mükemmel bir olay örgüsü sarmalı içerisinde hayal ve gerçeğin iç içe olduğu sürükleyici ve bir o kadar da karmaşık bir kitap. Orta düzey bir okuyucuysanız bu kitabı rahatlıkla okuyabilirsiniz. Ama kitap okumaya yeni başladıysanız bu kitabı sizlere tavsiye etmiyorum. Bahsetmek istediğim bir diğer kitap ise Anne Bronte'nin Agnes Grey adlı kitabı. Kitap, bir bireyin sınırlarını aşma gayretini, idealist bir yaşamı konu alır.